Çocuklar nerede?
Odalarında.
Niçin kahvaltıya çağırmadınız?
Kahvaltınızı rahat edesiniz istedim Dilaver Bey.
Olur mu öyle şey Meryem? Niye böyle yapıyorsun? Ben çoktan unuttum olanları. Hem onlar daha çocuk. Benim çocuklarım.
Öyleyse çağıram.
Çakır öyleyse.
Çağıram.
Ha, hayırdır inşallah.
Ben açayım mı?
Yok, siz çocukları getirin ben bakarım.
İyi.
Hasan kardeş gel.
Sizi barıştırmaya geldim.
Anlamadım.
Dün Sümüklü senin elini büle...
Aa Hasan da...
Hani ısırmıştı ya, af dilerim.
Hasan.
Sizi barıştırmaya geldim.
Önemli değil.
Abi.
Benim.
Sensin.
Sizi barıştırmaya geldim.
Biz dargın değiliz.
Ülesiniz öpüşün.
Değiliz.
Ülesiniz deyim, haydi öpüşün.
Hasan ne diyorsun?
Haydi.
Kötü kalpli dayımız geldi.
Kim kötü kalpliymiş?
Sen.
Ne dersin be Hacı Ali, ne biçim konuşuyorsun?
Pasakları sen sordun Dilaver amcanın elini öpsün diye.
Hacı Ali gir içeri. Abi buyurun geç.
Hayırlı günler Bediye Hanım.
Size de Cabbar Efendi.
Ay, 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 ay.
Ne oldu Cabbar Efendi?
Ayı postu.
Ne ayı posti?
Ayı postları nerede?
Ha, yıkadım.
Bediye Hanım, ayı postu yıkanır mı?
Cabbar Efendi, çok kokaydılar. Galiba rahmetli karınız hiç yıkamaymış onları.
Yok. Yok. Bu kadarı fazla.
Aa, ne yaparsam yaramay.
Sen mi ürettirirsin bunlara bana kötü kalpli desinler?
Abi ne diyorsun? Niçin öyle yapam? Çocuklar özür dileyin dayınızdan.
Dayımızdan ötürü sümüklü ısırdı Dilaver amcanın elinden.
Ne?
Dayımızdan ötürü hepiniz kızdınız bize. Af dilemeyeceğiz işte.
Ne desin?
Hasan sakin ol, sakin ol.
Ben onlara elini öpün dedim. Isırın mı dedim. Dinlemediniz sözümü.
Abi bu bile olamaz. Bırak kendi aramızda halledelim.
Ne demek kendi aramızda halledelim?
Hasan kardeş, biz kendi sorunlarımızı böylece ailece aramızda halledelim. Sen boşuna üzülme.
Ne demek böyle ailece kendi aramızda halledelim? Beni aileden saymay mısınız?
Allah Allah, estağfurullah Hasan, olur mu öyle şey?
E sen karışma değilsin.
Abi onu demeyiz. Biz deyiz ki biz hallettik de onu deyim. Niçin kızaysın?
Ha, biz dedik, şimdi olduk siz biz, öyle mi?
Abicigim.
Kabahat ben de hepinizi barıştırmaya geldim ben buraya. Şimdi bir olmuş hepiniz beni aileden saymaysınız.
Niçin saymayalım abi, sen bir kerekten sinirlendin.
Öyle mi?
Öyle.
Öyleyse hepinize küstüm, gülmek istemeyin hiçbirinizi.
Hasan kardeş, bak sen yanlış anladın.
Sen de bir oldun onlarla, beni aileden saymaysın kaymakam. Tez sana da küstüm, haydi ben gidem.
Hasan kardeş. Peşinden gideyim bari.
Gidelim.
Hasan!